Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, Pentago oyununu anlatacağım. Benim adım Ergin Ğaya. Evet, açıyorum oyunumu. Basit temel kurallarından bahsedeceğim. Şuradan kenarlarından açılıyor. Burada Othello, beş taş, on taş gibi şeyler yazabilir. Fakat oyun, e, Pentago oyunu farklı isimlerde üretimi var. Şimdi bu kaç taştan oluşuyor? üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, on sekiz siyah, on sekiz beyaz taş olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Taşlarımı gördüğünüz gibi şimdi şu kutusuna dökeyim. Ee, nasıl oynandığı konusunda size hemen bilgi vereceğim. Taşlarımızı gördüğümüze göre dediğim gibi oyunumuzun adı Pentago. Evet, şu şekilde sağdan sola doğru dönen dört tane tablodan oluşuyor. Bakın şöyle. Boş tablolar şöyle. Türkiye Zeka Oyunları Vakfı yani TAZOF'un kurallarına göre oynayacağım. Çeşitli e, şartları var. Oynama yöntemleri var. Şimdi bu siyah bilyeler, bunlar beyaz bilyeler. Öncelikle siyah bilyeyi şu şekilde noktalara koyuyorum. Evet. Sıradaki beyaza geçiyor. Beyaz koyuyor ve sağdan sola doğru istediği bir bölmeyi çevirebiliyor. İster beyazı, ister siyahı. Sıra şimdi siyahta. Siyah koyuyor. Buraya koydu diyelim. İster beyazı, ister siyahı. Soldan sağ, sağdan sola doğru saat yönünde çeviriyor. Sıra beyazda. Beyaz bilyesini şuraya koysun. Şunu çevir. Boş bir, eğer boş ise boş bir e, alanı çeviremiyor. Parseli çeviremiyor. Evet, tekrar yerine koyuyorum ve çeviriyorum. Boş bir parseli dediğim gibi çeviremiyorsun. Dolu parseli çevirmek zorundasın kurallar arasında. Evet, şimdi yine sıra siyahta. Siyah buraya bıraktı diyelim. Beyaz buraya bıraktı diyelim. Sıra tekrardan siyahta. Çeviriyor. Çevirmek zorundayız kurallar dahilinde bu arada. Sıra siyahta. Siyah buraya bırakıp bunu böyle çevirdiği zaman sıra tekrar beyaza geliyor. Beyaz oynuyor. Buraya koyuyor. Tekrar çeviriyor. Sıra şu anda yine siyahta. Dediğim gibi çevirmek zorundasın. Ee, oyun kurallarının içerisinde ta, e, tablayı mutlaka çevirmek zorundayız. Saat yönünde. Tekrar söylüyorum. Saat yönünde tablayı çevirmek zorundayız. Boş tablayı çeviremiyoruz. Evet. Sıra şu anda siyahta.
Siyah şuraya, yani şu tablanın ya koyduğu zaman şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Beşli yan yana geldiği zaman yatay ve düşey halinde oyunu kazanmış oluyoruz. Şu anda siyah oyunu kazandı. Eğer şöyle devam edelim. Buraya koymamış olsaydım. Buraya taşımı koydum. Yer değiştirelim şöyle. Sıra beyazda olsun. Ee, sıra beyazda, evet şu anda. Beyaz buraya bıraktı. Saat yönünde çeviriyor. Sıra siyahta. Siyah buraya bıraktı. Böyle. Evet, sıra şimdi beyazda. Beyaz alıyorum. Beyaz buraya bıraktı. Saat yönünde çevirdi. Sıra siyahta. Siyah, siyah bilyeyi şuraya koyduğu zaman çeviriyor. Çaprazda beşli olduğu zaman da kazanıyor. Siyah şu anda oyunu kazandı. beş tane taşı çapraz, düşey ve yatay şekilde ilk getiren kazanıyor. Tablayı ilk çeviren aynı anda olursa beşli, şu anda mesela aynı anda beşli oldu. Siyah da beşli yapmış, beyaz da beşli yapmış. İlk tablayı kim çevirdi farz edelim ki şu anda beyaz çevirdi. Beyaz kazanır. Evet arkadaşlar, e, Pentagon'un temel kurallarını bahsettik. Tekrardan anlatmam gerekirse saat yönünün de tablayı çeviriyoruz. Saat yönünde tablayı çeviriyoruz. Boş olan tablayı, boş olan tablayı asla çeviremiyoruz. Eğer e, tablayı çeviremeyecek durumda isek oyun e, bitmiş oluyor. Berabere bitmiş oluyor. Boş tablayı çeviremiyoruz gördüğünüz gibi. E, ilk çeviren, yani beşli yapıp çeviren ilk kişi kimse çapraz veya düz veya dikey beşli yapan oyunu kazanıyor. Evet, Pentagon'un temel kuralları böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Temel kuralları anlattım şu anda. Ee, ilerleyen videolarımda e, size biraz daha tüyolar vereceğim. Nasıl oynanabilir, nasıl kazanma ihtimalin yüksek, onunla ilgili tüyolar vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.